Sayın izleyiciler, yine tarihi bir ağacın önünde röportaj yapacağız. Burası Denizli Tavas ilçesine bağlı Ebecik mahallesine e, mahallesinin hangi mevki?
Koca Çeşme.
Koca Çeşme mevkiinde. Çeşmeyi de gösterelim Muhammed Bey. E, çeşme küçük akıyor ama adı Koca sayın izleyiciler.
Namı diğer Koca Çeşme.
Na, nam diğer Koca Çeşme. Çok güzel bir duası var. E, orada da bir çınar ağacı var. E, Artık bu çınar ağacının kaç yüzyıllık olduğunu bilmiyoruz. E, metreye getirmedik. Büyük ihtimalle yirmi metreye yakın bir çapı var sayın izleyiciler. E, Türkiye'deki tarihi ağaçlardan bir tanesi. Aslında bunun da korumaya alınması lazım. Yıldırım düşmüş arka tarafında yanmış ama dimdik ayakta duruyor.
Evet. Evet.
E, biz mutlaka muhtar arkadaşım buraya tesis yapılması için müracaat ettik. Kim ettiniz efendim?
Müracaat ettim. Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'a söyledik birebir. Yardımcısı Mustafa Beyler geldi. Bu ağacın önünde fotoğraf çekildik beraberinde. Vatandaşların dediğim gibi istekleri doğrultusunda her yönüyle onların talepleri doğrultusunda hareket ediyoruz. Zaten bu da benim daha önceki plan ve programımda vardı. Burayı çevre düzenlemesi haline getirip yeşil meseleler alanı haline getirip dediğim gibi beş on ormancı masasıyla beraberinde üç beş mangal ocağıdır. Bunu faaliyete geçirmek.
Zaten çeşme akıyor sayın izleyiciler. Yaz kış.
Çeşmemiz akıyor. Evet.
Çünkü çınar ağacı nerede gördüysek orada mutlak bir çeşme var sayın izleyiciler.
Evet.
Artı çam ağaçları var. Aşağıda vadi var. Çok güzel. Düz arazi var sayın izleyiciler.
Evet, çoğu zeytinlik.
Ee, vatandaşlarımız Denizli'nin o e, stresinden uzaklaşmak için, uzak değil burası, gelip ailesiyle burada güzel bir ne yapabilir?
Zeytin bahçesi. Evet.
Eğlenebilir, piknik yapabilir, vatandaşıyla kaynaşabilir.
Evet.
E, e, mahalleye çok uzak değil. Kaç? Bir kilometre acaba?
Bir kilometre burası.
Bir kilometre şu yüz metre ana yola yakın sayın izleyiciler. Çok güzel bir yeri var. Havası güzel, insanları güzel. Zaten Denizli'nin insanı gelir buraya. Muğla'nın insanı gelebilir, Aydın'ın insanı gelebilir.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
Buraya Koca Çeşme mevkiine bir mesire alanı, piknik alanı yapılmasını istiyoruz. Kimden? Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zozan'dan, Tavas Belediye Başkanı Turan Veli Akyol'dan rica ediyoruz. Çok güzel bir duası var. Muhtar arkadaşımız ilgili yerlere müracaat etmiş. İnşallah buraya mesire alanı yapılır. Biz de gelir bunu tüm dünyaya duyururuz.
Evet.
Çünkü arkadaşımız ne dedi? Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız var.
Evet, evet.
Geldiğinde burada bir piknik yapılması yapmak istiyorlar, eğlenmek istiyorlar.
İstiyorlar zaten.
Çünkü sayılı zamanda geliyorlar değil mi efendim Türkiye'ye?
Evet, evet. Evet. Evet, yaz sezonunda geliyorlar tam ki Ağustos Eylül gibi.
Evet. Bir de muhtarımın çok güzel bir projesi var. Onu da burada değinmeden geçemeyeceğim sayın izleyiciler.
Ya olur.
İsterseniz orada çekelim. Caminin orada çekelim onu da sayın izleyiciler.
Bunun bir şey demek istiyorum e, ayrıca.
Evet.
Bu şimdi vatandaşların talepleri doğrultusunda dedik. Bunu da hizmete, faaliyete geçirirsek biliyorsun Rıza Mahmut makamında en büyük dua Allah razı olsun duası.
Evet. Evet.
Vatandaşlarımızdan biz bunu en büyük şeyimiz bu.
Evet. Allah razı olsun derken sayın izleyiciler, tabii bütün ne yaparsak Allah'ın rızasını e, için yapacağız.
Dileğimiz almak. İnşallah. Evet. Evet. Başta evet.
Önemli olan Allah'ın rızası. Az önce mezarlığa gittik. Mezarlığı da muhtar arkadaşımız çok güzel e, dizayn yaptırmış, çevre düzenlemesi yaptırmış, parke taşı döşetmiş, etrafına ihata duvarı yapılmış sayın izleyiciler. İşte vatandaşın bir tanesi, diğeri dilencinin bir tanesi gelmiş, e, buğday hasat zamanı bir çuval buğday vermiş. Allah razı olsun demiş.
Bir çuval daha vermiş. Yine Allah razı olsun demiş. Buğdayının tamamını vatandaşa vermiş. Sormuş adam niye? Ben demiş benim bir e, yıllık buğday için benden Allah razı olsun diyorsun demiş. Ben bu bir yıllık buğdayla Allah benden razı olsa bana senin bütün malım senin olsun demiş.
Evet. Evet.
Önemli olan Allah'ın rızası sayın izleyiciler. Çünkü biz bu dünyada neyiz? Konup göçerleriz mutlak. Ne yapacağız? Allah'ın huzuruna götürüleceğiz sayın izleyiciler. Onun için mahşer gününde kitaplar sağ tarafından verilen insanlardan, müminlerde olmayı nasip etsin hepimize.
Son, son bir şey söyleyeceğim.
Amin.
Yunusça konuşalım. Amacımız ve niyetimiz gök kubbenin altında hoş bir seda bırakabilmek.
Evet.
Niyetimiz o yani.
Muhtarım dedi ki hakka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla çalışıyorum ben dedi.
Evet.
İnşallah dedi. Çalışmalarım da bu yönde devam edecek dedi. Muhtar arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Başarılarına devam diliyoruz.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.